Klima satın alırken dikkat edilmesi gereken 5 madde. 1. Klima çeşitleri. Doğru klimayı seçebilmek için öncelikle klima çeşitlerini incelemeli ve hangi klima tipinin size uygun olduğuna karar vermelisiniz. 2. Kapasite. Klima BTU değerini ve klima kapasitesini hesaplamak doğru klimayı almada en önemli adımlardan biridir. Klimanın mekana yetersiz ya da fazla gelmemesi için bu kriterler doğrultusunda bir klima seçmeyi deneyin. 3. Enerji tasarrufu. Hem fatura tutarınızı azaltmak hem de doğayı korumak için enerji verimliliğini artıracak klima model ve özelliklerini tercih etmelisiniz. 4. Hijyen ve ses seviyesi. Alacağınız klimanın ses seviyesine ve kolay temizlenebilir olmasına dikkat edin. Hijyen sağlayacak gelişmiş özellikler mekandaki havanın daha temiz olmasını sağlayacaktır. 5. ve son madde. Konfor. Klimalı hayat kolay ama klimanızdaki bazı özellikler sayesinde yaşam kalitenizi artırmak isterseniz tercihinizi uzaktan kontrol, Wi-Fi gibi konforlu kullanım sağlayan özelliklere sahip klimalardan yana kullanabilirsiniz.